Herkese merhabalar arkadaşlar. I think o öyle mi yapalım? Herkese merhaba as Askar'dayım. Yakın var şimdi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sapsik Oreo'muz ve saps... Bana niye sapsik diyorsun? Ya video yericiyle. Tamam. Ve sapsik vanilyamızla birlikte video çekiyoruz. Hav hav. Tamam vanilyacığım. Sakin ol. Şimdi yaklaşın. Ya Queen hala dibime giriyor. Valla öyle böyle bir şey olmasın. Valla öyle bir şey olmasın yoksa e, bir kere sonrası yavrularınız çıkar. Vanilya kız, oraya erkek. Vanilyacığım biraz çekil. Abartma, abarttın sen de vanilya. Geç şuraya. Sen de şuraya geç. Orayacığım. Şimdi söyle bakalım. İlk kelimemiz merhaba. Merhaba. Ha ha. Merhaba. Hav hav. Merhaba. Hav hav hav. Tamam arkadaşım. Arkadaşım. Eşek. Kuyularla iyice değiştim bunu. Ne yapmışım ya ben? Bunu yaptı işte kuyulara. Arkadaşım ses, arkadaşım ses, arkadaşım eşek. Arkadaşım es, arkadaşım ses, arkadaşım eşek. Hazır mısın vanilya? Son tur. Arkadaşım eşek. Evet, sadece kulaklık var mı? Yok, hiç patladı. Evet, kulağımızın zarı patladı bizim. Sakinleşti. Vanilya son tur. Arkadaşım eşek. Çok sağ ol Queen'le. Baba. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz kulağımıza girip. Kızım daha videoyu başlatmadım. Boşa bakma baba. Hala arkadaşlarımla konuşuyorum.
İşte Queen hala bunu yaptım. Yukarıda tadilat mı var? Yok tatlım. Ben komşu Queen hala da var. Evet. Allah Allah. Şimdi bir şey de. Love e, oraya alt tarafı bir şey dedik. De dedik. İngilizce değil Türkçe. Ha o zaman seni seviyorum. Hav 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 hav. Benim vanilyam bir kere konuşabiliyor. Hayır. Çoğu videoda konuştu. Bir kere. Onunla alışverişe gittiğimizde mutlu musun dediğimde evet diye bağırdı. He. O anı ben gördüm. Nasıl baba? O sırada ben de dükkandaydım. Ama tabii Queen alan beni çekmedi. Cani beni gördü git gitti gidiyor. Dükkanı çekecekmiş cani kadın. Bir anda da evde şapka satın aldığımda ona teşekkür ederim diyordu az kalsın. Ama sonra ay, hav hav dedi. Bir kere de oyun parkına gittiğimizde evet diye bağırmıştı. Ee, ben o anı gördüm. Evet, nasıl gördün? Tatlı öyleyeceğim. Sonra da Prudence'ı neydi ya, oradaki oyuncak evin içinden çıkartmaya uğraşıyordum. Ben de oyuncak evin içindeydim ve duydum bunun sesini. Bakın her şeye sahipsiniz. E ben bir şeye sahip değilsin. Değilim. Sahipsin. Sen evde iki sahipsin. Çünkü seni gördüm. Drone'la benim evime bakıyordun. Aa. Niki. Niki. Bu çok kötü bir şey. Ama anne Prudence da yapıyordu. Ama ona bakmıyordu, Lavinia'ya bakıyordu. Ya o banyo derken bakıyordu Lavinia. Ee, köpeğini banyoya diziliyordu, kuşlar ne ettiriyordu yani civcivleri. Anne civciv derken civcivlerimize ne oldu? Öldü. Hmm. Mantıklı bir açıklama. Neyse ben gidiyorum. Yatağımı pislettin. Evet. Kedin yatağımı pisletiyor. Yine üstünü de alıp götür. Çabuk temizle orayı. Oh.
Bebe? Ne babası be? Babamı süpürdüğün içine. Baba! Nasıl süpürdüm ya babanı? Nasıl mı? Bak böyle. Anne kedi verir misin? Alayım. Bak böyle koyun. Hop. Ya bu nasıl bir şey ya? Kedi mi yavlayacak şimdi? Bak iyi oldu Queen Ala sana. Of ya kedimi öpeyim bari. Queen Ala bir kere öp dedik sana. Yüz kere mi dedim? Bin kere mi dedim? İki bin kere mi öp dedim? Sana bir kere öp dedim. Ne olacak ya? Tüyümü ağzıma kaçacak. Bir şey mi oldu? Kedi geri alayım. Canım ben bunu nasıl çıkaracağım? Ben sana göstereyim yolunu. Niki sen burada kal. Niye Niki diyorsun sensin çocuğa? Vallahi adını unuttum. Ben de unuttum. Niki diye diyeceğim artık. Aa, havuza düştüm. Gerçekten sormasın. Havuz ne? Ama ben şunu boşaltıyorum. Timon, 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 oh yeah. Ama çıktım. Az tuvaletim geldi. Tuvalet gidiyorum. Queen Ela, ne yaptın? Ne yaptım? Ne yapmışsın kız? Babamı kanalizasyona çektim. Lütfen bu da sonrasını izlemeyin arkadaşlar. İzlemeyin, izlemeyin. Seni kedi hapşırıyor. Queen Ela. Boş ver, boş ver. Sen kanaliz- kanalizasyona doğru koş. Queen Ela ne oldu? Baban Baban tuvalet deliğinde gitti. Do tuvalet deliğine doğru gitti. Ve baba. Lütfen bu da daha sonrasını izlemeyin.